Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte erkeklere göre bir oyun oynayacağız. Car Parking 3D oynayacağız. Bugün sizlerle. Erkeklere de video geldi. Ya erkek, bana erkek diyebilirsiniz. Ben böyle erkek oyunları oynamayı çok seviyorum. Arabam pes pembe. Arkada TEYMEN ELİSSA yazıyor. Böyle plakam. Bu şekilde. Hemen kariyere girelim. Ben hep şu otopark oyununu oynuyorum. 37'ye gelmiş. Hiç normal oyunlardan oynamamışım. Ama yanlışa girdim. Normal sürme şeyi hemen reklamdan sonra geliyor. Arkadaşlar hemen bir garaja gidip kariyere girelim. Bundan ne yapalım bilmiyorum. Reklam geldi, bir dakika. Şimdi arkadaşlar ben otopark yapmak istiyorum. Otopark yapacağız şimdi. Önümde varken arkam kapalı, önüm kapalı, ben buradan nasıl çıkacağım? Aa, arkaya dönük lan. Şimdi arkaya aldık. Yavaş. Şimdi öne aldım. Döneceğim. Yavaş bir şekilde çünkü önümde araba şey var. Şimdi hemen oraya park etmek çok kolay. Tamamlandı. Hemen reklam geliyordu. Evet arkadaşlar, başladık. Kolay bir şey gibi duruyor bu. Geçip durabilirim ben onu. Kolay. Boçi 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 setra boçi. Tamamlandı. Hemen reklam gelecek sandım, durduracaktım videoyu. Şöyle gidiyordum. Durun bir, şöyle oluyor mu? Olmuyor. Arkam boş değil mi? Boci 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 setra boci.
Çok gitmeyelim. Şuradan hızlı bir şekilde dönemeç şeklinde döndük. Ben araba sürmeyi seviyorum arkadaşlar. Gerçek hayatta da eskiden hep küçükken babamın kucağında sürüyordum. Ama artık bazen babam yanıma geçiyor ama çok boş yerlerde arkadaşlar. Çok boş yerlerde yapın siz de. Böyle büyük başkalarına trafiğin olduğu yerlerde yapmayın. Ben trafiğin olduğu yerlerde yapmıyorum. Sürmüyorum. Babam hatta sürdürmüyor zaten trafiğin olduğu yerde. Ben korkuyorum biraz çünkü. Body, body. Tamamlandı. Hemen. Buradan dönüşü biraz zor. Bir dakika arkadaşlar. Işık biraz şey oldu gibi. What? Şeye basacaktım, olmadı. Boci, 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 sen raha, boci, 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 sen raha. Dön, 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 dön. Döndüm, döndüm, döndüm. Dönüyorum, dönüyorum. Lan çarpacaktım. Aa, dur. Ben yanlış mı geliyorum? Oo, daha benim çok yolum var. Ya şu park etmek. Aa! Ya! Arkadaşlar. Sinirim bozdu araba. Arabam Dacia. Ay. Gidiyor. Değecek. Arkadaşlar çocukken bu oyunları oynayabilen kızlar. Kızlar var mı? Erkekler oynar. Erkekler neyse onlar araba sürmeyi bilirler. <coughs> Büyüyünce ilk süren arabayı onlar da olabilir. Ama kızlar da olur. Fren. Tamam. Girdik. Reklam gelmeyecektim. Arkamda araba olmasından gıcık kapıyorum. Araba varken ben nasıl döneceğim? Şurada da var, şurada da var. Dönsem şuna çarparım. Lan! Bak böyle olur işte. İzleyeceğim. Arkadaşlar vazgeçtim. İzlemeyeceğim. Yapacağım. Öğreneceğim.
Ops. Şimdi şöyle önümü dönük yaptım. Arkaya gidiyoruz. Önümü dönük yapıp dönüyorum yavaşça. Önüm değer kesin. Ya! Reklam izleyeceğim bu sefer, hadi. Geçtik arkadaşlar. Aa, arkaya gittik ya. Işık biraz gitti telefonun. Durun arkadaşlar. Hemen onu yapacağım. Arkadaşlar haberiniz olsun. Arabadan sonra şeye gelecek. Ben nereden gideceğim? Şuradan. Evet de. Orada kapalı görünüyor. Açık ama. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Boci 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 Sandra boci. Hiç diyeceğim. Tamamlandı. Düz girmek biraz zor. Ama boş arabalar çok olmadığı bir yerde direkt girebiliyoruz. Ama şu an ben oyunda sürdüğüm için arkadaşlar arabama bakın. Video umut. Wow wow wow. Ne oha? Lan arabanın içine giriyoruz. Çıkar mıyız? Abi şu an ben tamam. Vazgeç, video çekmeyeceğim. Arkadaşlar şu an biz videodayız. Ben? Ya dursana. Allah Allah, ben video çek falan çekmeyeceğim. Şu an yoluma bir bakmam lazım. Şuradan dönüp The first time, Hızlan biraz. Girdik. Herkes girdiyse buraya ben de girerim diyeceğim de. Pardon, biraz çizdirdik.
Arabam Dacia seviyorum. Çift kale Macia. Kırdım kırdım. Biraz yavaş gideceğim orada. Yavaş gidiyoruz. Biraz böyle basıyoruz. Arabamı çökerttim daha iyi. Bak gidiyor yine. Ama ben buradan giremem ki. Reklam. Reklam. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun o zaman. Kanalıma abone olmayı, ziline basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Boom.